Sen hayatımda gördüğüm en bencil insansın Gülfem. Senin canının yanması aşktan değil, o sarsılmaz, yıkılmaz egondan. Üçünüzün sayesinde aşk acısı nasıl çekilir? Bunu ben çok iyi öğrendim. Bu kadar bencil, bu kadar karanlık bir acı aşk acısı olamaz. Ancak senin zedelenmiş o gururunun acısı olur. Şimdi çık git buradan. Çık avukatına git hadi.
Ömer bize bir şans daha ver lütfen.
Biz diye bir şey yok artık. Eşyalarını da çık git buradan hadi. Git.
Yapma. Lütfen, ben seni böyle kaybetmeyi hak etmedim.
Çık Gülfem çık. Eğer bu davayı sen açmazsan ben açarım.
Gel. Ah. Canım. Münevver Hanım kahvemi getirmişti sanmıştım.
Abla.
Canım senin bugün yüzme dersin yok muydu? Bak ne diyeceğim. Benim bugün programım çok yoğun ama... Ama yarın kesinlikle senin bu bu yüzme dersine gelmek istiyorum. Çok çok gelmek <laughs> istiyorum. Ya Cihan sen ne kadar numaracısın ya. <laughs> Ne yapacağız biliyor musun? Aklıma bir fikir geldi. Yazın bir tekne turu yapacağız. Bodrum'dan Yunan adalarına geçeriz. Orada bütün koylarda abla kardeş yüzeriz. Çok ama çok ama.
Çok ama çok. Numara yapıyorsun abla. Saklanma artık. Acı çektiğini görüyorum. Çok acı çekiyorsun.
Haklıymışsın. Çimlerde oturmak güzelmiş.
O adam seni neden terk etti bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Bilmek istesem de gerçeği söyleyeceğini sanmıyorum zaten.
Cihancığım, benim şu an sana verebileceğim tek bir cevap var. Ben iyi olacağım. Şimdi bütün gücümle bunun için savaşıyorum. İyi olacağım ben.
O adamı hala seviyor musun? O adam benim karımı severken seninle evlendi abla.
Cihan bence...
Sencesi yok. Sencesi yok. Benden sakladığınız o kadar çok şey var ki. Ama en kötüsü ne biliyor musun? Artık gizlinizi saklınızı hiç merak etmiyorum.
Cihan bence bu gizli saklı meselesini çok büyütüyorsun. Yani benim senden...
Senin benden sakladığın bir sürü şey var. Evet. Gülru'nun da benden sakladığı bir sürü şey var. Ama yok. Benim gücüm kalmadı. Ve benim yüzleşmeye gücüm yok. Biliyorum. O adam benim karımı seviyor. Ondan nefret ediyor ama ona hala aşık. Peki sen hala seviyor musun o adamı?
Evet. Garip ama evet. Şu an bunları söylemek bana hiç iyi gelmese de evet ben Ömer'i seviyorum Cihan.
O zaman aşk acısı çekeceksin. Üzüleceksin. Ama ben hep senin elini tutacağım. Hep tutacağım. Çünkü o gitti. Ve bir daha dönmeyecek.
Sen benim elimi hep tut. Her zaman tut. Evet acı çekeceğim. Biliyorum. Ömer bugün ya da yarın da dönmeyecek. Bunu da biliyorum. Ama ben bir kere Ömer'den vazgeçtim. Gururuma, egoma yenilip vazgeçtim. Duygularımı kendimden bile sakladım, reddettim. Ben bir daha bunu yapmak istemiyorum Cihan. Hayatımdan öylece çıkıp gitmesine izin vermeyeceğim.
Giden birini geri getirmeye gücün yeter mi?
Ben Gülfem Sipahi'yim. Benim her şeye gücüm yeter.
Akşama görüşürüz hayatım. Üstünde bir şey var mı?
Günaydın.
Günaydın.
Cahide Hanım uyandırma vakti geldi. Sizi biraz dışarı alabilir miyiz lütfen?
Ta tabii, tabii. Ya, hemşire hanım, yok bir şey mi oldu acaba? Hemşire hanım ne oldu? Uyandırmakta zorlanıyoruz.
Aa, cin olmadan adam çarpana bak. Utanmadan bir de beni arıyor. Mebrure. Utanmadan beni arama cesareti göstermene gerçekten şaşırdım doğrusu. Gerçi sen beni son günlerde çok şaşırtıyorsun. Neden şaşırıyorum ki? Ömer'le birlikte tuzak kurmak eğlenceli geldi galiba. Şimdi hangi oyun için beni arıyorsun?
Gülfem, ben hastanedeyim.
Ah canım, geçmiş olsun. Aslında ben bu telefonu sadece ağzının payını vermek için açmıştım. Yani anlayacağın sakın beni bir daha arama. Yoksa...
Ben Ömer'e ulaşamıyorum. Cahide Hanım. Cahide Hanım çok kötü.
Ne olmuş Cahide'ye? Olamaz.
Aşkım. Yoğun bakım katı demişti değil mi?
Çiçek. Bak gerçekten bunu yapmak zorunda değilsin.
Aşkım. Ya babaannenden nefret ettiğim için endişelenmiyormuş gibi yapmak zorunda değilsin.
Bilmiyorum Çiçek. Ne hissettiğimi gerçekten bilmiyorum. Aynı babamın hapishaneye girdiğinde olduğu gibi. İçimde bir yer, o senin baban. Üzülsene, acısana ona, korksana onun için diyor. Şimdi aynı ses o senin babaannen diyor. Kork hadi, onun için korksana.
Korkmuyor musun?
İkisi de Çiçek. Babam da babaannem de onları sevmeme hiç izin vermediler. Şimdi içimde bir korku var. Bu korku onları sevdiğimden dolayı mı yoksa gerçekten korkmam gerektiği için mi bilmiyorum.
Ya kendini sıkma, bırak gitsin.
Çiçek, Bak gerçekten bunu yapmak zorunda değilsin. Ben senin yerinde olsam bunu yapmazdım bile.
Aşkım, yapardın. Benim için yapardın. Çünkü ben babaannenin için değil, senin için buradayım. Annen yalnız kalmasın diye buradayım.
Ben bile annem için buradayım aslında.
Hadi anneni daha fazla bekletmeyelim hadi.
Taner. Çok kötü.
Dayan Cahide. Dayan Cahide, böyle olmaz. Böyle olmaz Cahideciğim. Lütfen dayan.
Kalp pili takacaklarmış. Cahide Hanım neler ettin kendine? Neler ettin?
Onca kötülüğün, o kadar vicdan azabının acısı bir yerden çıkacaktı elbet.
Ömer. Ne de olsa ana işte bak. Dayanamadı geldi yine.
Amca. Amca geçmiş olsun.
Sağ ol Taner.
Taner bak ben gidiyorum, bu kadını görmeye tahammül bile edemiyorum.
Çok üzgünüm.
Ah Metin.
kırk sekiz saati stabil olarak atlatmaya çalışıyoruz Ömer. Annenin durumunu biliyorsun. Sabırla beklemekten başka yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Metin, sana güveniyorum. Annem sana emanet. Bir gelişme olursa lütfen bana haber ver.
Merak etme.
Ömer. Ömer anneni görebildin mi?
Doktorundan bilgi alabilirsin.
Ömer. Ömer lütfen bekle. Ömer bekle. Ömer. Ömer lütfen beni dinler misin? Lütfen beni dinle. Ömer. Ömer bir konuşabilir miyiz lütfen?
Konuşacak bir şey yok Gülfem. Ben yalnızca avukatından haber bekliyorum, o kadar.
Ben boşanmak istemiyorum.
Sanırım bu konuda yapabileceğin hiçbir şey yok.
Beni dinler misin
Ömer Bey, Ömer Bey bir açıklama yapacak mısınız?
Cahide Hekimoğlu'nun kalp ameliyatı geçirdiği doğru mu Gülfem Hanım?
Boşanma iddiaları doğru mu?
Ömer Bey'le otele mi yerleştiniz?
Boşanmak üzere olduğunuz iddia ediliyor.
Neden boşanma kararı aldınız Ömer Bey?
Arkadaşlar ne saçmalıyorsunuz? Çıldırdınız mı?
Arkadaşlar lütfen beni dinleyin. Gülfem Hanım'la boşanacağımız doğrudur. Yakında mahkeme açılacak ve size bir basın açıklaması yapacağız. Ama şimdilik bunu yazabilirsiniz. Gülfem'le boşanıyoruz, tamam? Teşekkürler.
Bu kararı birlikte mi aldınız Gülfem Hanım?
Ömer Bey, Ömer Bey neden boşanma kararı aldınız?
Üçüncü bir kişi mi var efendim? Gülfem Hanım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.